Selam, ben Vlogger Balık. Kendin yap projelerim, çizim önerilerim, yoga videolarım ve diğer popüler içeriklerim Balık TV kanalımızda. İşte videomuz. Bugün Nagi bize okulların açılmasını hem heyecanla bekleyen hem de biraz üzgün olan Can'ın hikayesiyle birlikte ilerleyen bir yoga serisi hazırladı. Hadi gelin başlayalım.
Merhaba, ben Nagi. Bugün sizlere okulların açılmasını heyecanla bekleyen Can'ın hikayesini anlatacağım ve onun hikayesine eşlik ederken birlikte yoga yapacağız. Başlamadan önce isterseniz siz de benim gibi bir mat alabilirsiniz. Evinizde mat yoksa bir battaniye, temiz bir halı ya da bir havlu kullanabilirsiniz. Pozları yaparken lütfen dikkatli olun ve eğer yardıma ihtiyacınız olursa evinizdeki bir yetişkinden yardım isteyin. Evet, hazırsanız siz de benim gibi bağdaş kurarak oturabilirsiniz. Ellerimizi kalbimizin önünde birleştirelim ve bizi yoga dünyasına götürecek sihirli kelimemizi söyleyelim. Namaste. Hadi siz de benimle birlikte tekrarlayın. Namaste. Can okullar açılacağı için hem çok heyecanlı hem de biraz üzgünmüş. Bütün yaz bahçedeki ağacın altında arkadaşlarıyla oyunlar oynamış, hatta bir ağaç ev bile yapmışlar. Şimdi okula başlayınca onlardan ayrılacağını, arkadaşlarıyla oyunlar oynayamayacağını düşünmek Can'ı üzüyormuş. Ama bir yandan okulunu, oradaki arkadaşlarını da çok özlemiş. Can bunları düşünürken ağaç evinin kapısının önüne oturmuş ve ağacın gölgesinde uyuyakalmış. Hadi dizlerimizin üstüne gelelim. Bir bacağımı yana doğru açıyorum. Kolumla bir kapı gibi açıp kapatıyorum. Şimdi diğer tarafta yapalım. Dizlerim yerde. Bu bacağımı açtım ve şimdi bu kolumu açıp kapatıyorum. Can rüyasında bir film görmeye başlamış ve filmde bu kapı sihirli bir kapıya dönüşmüş ve Can kendini birden filmin içinde bulmuş. Bu filmde ormandaki tüm hayvanlar okula yetişmeye çalışıyor ama zürafayı bir türlü ikna edemiyorlarmış. Hadi bacaklarımızı kocaman açalım. Siz hiç su içen bir zürafa gördünüz mü? İşte öyle kocaman açıyoruz bacaklarımızı. Zürafa ormanın yolunu uzun bacaklarıyla kapatmış ve kimsenin geçmesine izin vermiyormuş. Çünkü okula gitmek yerine ormanda arkadaşlarıyla oyunlar oynamak istiyormuş. O sırada bir kelebek yavaşça gelip zürafanın kulağının ucuna konmuş. Önde ayaklarım birleşti, bacaklarım kelebeğin kanatları oldular. Kendimi böyle geriye doğru bırakmıyorum. Kelebek zürafanın kulağına yaklaşıp, ben de oyun oynamayı çok seviyorum. Ama okuldaki arkadaşlarımı da çok özledim. Hem okulda da bir sürü oyunlar öğreniyor ve birlikte oynuyoruz demiş. Sonra da yavaşça kanatlarını çırparak uzaklaşmış. O sırada zürafanın yanına yılan gelmiş. Hadi yüzüstü uzanalım.
Ellerim yerde. Başımı ve omuzlarımı yerden kaldırıyorum. Hem demiş yılan, okuldan sonra ya da hafta sonları ormandaki oyunlarımızı oynayabiliriz. O sırada Can gelmiş. Bütün hayvanlar şaşkın Can'a bakmışlar. Zürafa, çocuk sen de kimsin demiş. Hadi çocuk pozuna gelelim. Popom topuklarıma geliyor. Başınızı önde rahat olduğu bir yere koyabilirsiniz ve kollarınız da nerede rahatsa orada kalabilir. Böyle, belki böyle. Ben Can demiş Can. Ben de senin gibi yaz tatili bittiği için biraz üzgünüm. Ağaç evimden de arkadaşlarımdan da ayrılmak istemiyorum. Ama galiba senin dostların haklı. Okulda da bir sürü oyunlar oynuyor ve yeni şeyler öğreniyorum. Hem artık biliyorum ki her zaman arkadaşlarımla oynamak için zamanım olacak. Zürafa Can'a okulda öğrendiği bir şarkıdan söz etmiş. Can da bu şarkıyı biliyormuş. Birlikte şarkıyı söyleyerek yola koyulmuşlar. Hadi sırt üstü uzanalım. Can gözlerini açtığında ağaç evde olduğunu fark etmiş. Hemen arkadaşlarına seslenmiş. Tüm gün neşeyle oyunlar oynamışlar ve okulla ilgili hayaller kurmuşlar. Bugün yine harikaydınız. Can'a çok güzel eşlik ettiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ellerimizi kalbimizin önünde birleştirelim ve sihirli kelimemizi söyleyelim. Namaste.
Bu şahane öykü için çok teşekkürler Nagi. Umarım siz de Nagi ile birlikte yaptığımız yoga pozlarından ve bu öykümüzden çok keyif almışsınızdır. Popüler videolarım için Balık TV'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.